Stunned.
Yeter. Şahin uçtu.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ara ve birini buldum.
Nice.
Niye
Well done, dude. What a gamer.
Yerleştirildi.
Kuş
gibi biliyorum. Bir düşman kaldı.
Tamam ben vuracağım. Eren bekle, Eren bekle.
Şey. Ben değil kanka şey.
Bekle. Onu da vuruyorum.
Öbürü nerede?
Bir düşman kaldı.
Ölme tamam mı? Ölme. 30 tane mermi atayım ya.
Evet, de var.
105 yet.
Here. Three.
Last player standing.
Blocking sight.
One enemy remaining.
Four.
O nerede?
Onu bilmiyorum, görmedim.
Ne oluyor?
Helal.
Oy.
Good. I'm gonna plant for default. Yeah, I'm gonna wall screens later. But you can still walk out.
Enemy remaining.
Nice, huge.
Last one.
Let's go.
Çekilin yolumdan.
Tamam, burası smokelandı benim olduğum yer. Senden geliyorlar. Daha var çanak galiba. Main var.
Nice.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Ace gelir.
Ah be.
Ah be.
Ayakta kalan son oyuncu. Görüşürüz.
Aa! Oy!
Kitchen dead.
One is coming behind. Avucumda.
Bir düşman kaldı.
What the fuck is going on, man?
Görüş sağlıyorum.
Düşman görüldü. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Daha da kalmadı.
Oğlum peçeteyi aradım ya kanka maçı ortası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkan geliyor. İki arka bir ön.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana Mehmet.
Spike down B.
Viper'ı düşürüyor Alfa. Ve sanırım Hacettepe bonus roundu karşı. Oo, Capri'den çok güzel bir headshot ve ulti geldi.
Aa, ulti. Agresif bir deneme olacak.
Taşıyacağım diyor. Taşıyacağım diyor.
Kalan son oyuncu.
Hadi bakalım.
Çok zor, 50 canla çok zor.
Oo,
1, 2.
Çok iyi.
Aa, birebir.
Kafadan başarıyor.
Yoksa Aa, çok yakın.
Şerifi var.
Gelecek Şerif. Headshot lazım. Ve geldi Capri, sen ne yapıyorsun?
Capri ne yapıyorsun?
Düşman kaldı. Düşman kaldı. Tertemiz.
Bu eli al, yeni set.
Yerleştirildi. Düşman yerde. 3.
Sage low HP, Sage low HP. Amına koyayım, niye dash atıyorsun? Vursana. Abi alacak amına koyayım. Bu çocuk alır ya. Bu çocuk da white var amına koyayım ya. Aldı aldı.